Pardon. Duyuyor musunuz?
Evet.
Instagram'ını verir misin?
Neden?
Tanışmak istiyorum.
Maalesef, teşekkürler.
İyi günler.
Merhaba. Ee, seninle tanışmak istiyorum ben. Tanışabilir miyiz? Neden? İstemiyorsun. Genel olarak mı istemiyorsun? Yoksa benle alakalı mı? İstemiyorsun. Tamam peki, teşekkür ederim.
Genel olarak mı istemiyorsun, benle ilgili mi?
Merhaba. Tanışabilir miyiz?
Gerek yok, teşekkür ederim.
Tanışmaya gerek yok mu?
Evet.
Tamam, iyi günler, sağ olun.
<laughs> Seninle alakalı dese çok ağır olur bu. <laughs>
Merhaba. Şey, senden çok etkilendim de bana çünkü seninle konuşmak ve tanışmak istiyorum.
Sevgilisi var ama.
Sevgilisi yoktur ben. Düşünme
O da onun yerine cevap veriyor. <laughs>
aşamasına girdiniz.
Bir şey değil mi? dokuz aylık sevgilisi var desem.
dokuz aylık mı?
Oo, o zaman tamam. Kanka nasıl kurtardım seni? <laughs>
Merhaba.
Bak onlar gördü mesela kamerayı.
Numaranı verir misin?
Neden?
Tanışmak istiyorum.
Sevgilim var.
Öyle mi? Peki, iyi günler.
İyi günler.
Aa.
Merhaba. Seninle tanışmak istiyorum. Ben de Beşiktaşlıyım da. Tanışabilir miyiz? Enes ben. Zehra. Ee, Beşiktaşlı mısın? Niye? Niye forma giyiyorsun o zaman?
<laughs> Yani tam onu diyecektim ona.
Niye? Tamam, ben de Beşiktaşlıyım, o yüzden tanışmak istedim seninle. Instagram'ın var mı? Alabilir miyim? Gidiyorum ben. Tekrardan görüşürüz. Kendine iyi bak.
Merhaba.
Merhaba.
Bana Instagram'ını verebilir misin? Var mı Instagram'ın?
Vermesem daha iyi olur ya.
Ama iki ben böyle sen oradan yürüyorsun, ben buradan üç dakikadır ben sana bakıyorum. O yüzden seninle tanışmak istiyorum.
Al işte.
Ama sevgilim çok hoşnut olmaz
<laughs>
Ha, sevgilim var o zaman başka.
bence.
Tamam o zaman. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Gerildi.
Senin numaranı almak istiyorum. Tamam, iyi günler.
Chat tok, çok toksikleşti. Ne oldu yine chat abi ya? Bir şey yok. Nasıl yok ya? Abone modu al abi.
Merhaba.
Merhaba.
Senden çok hoşlandım.
Şaka mı yapıyorsun?
Yo, normal. Bana telefon numaranı verme imkanı olur mu? Konuşmak için. Olmaz mı? Peki tamam, teşekkürler. Merhaba. Senden çok etkilendim. Bana Instagram verebilir misin? Konuşuruz sonra. Dönüşünü bekliyorum. Konuşuruz, tamam. Hadi iyi günler. Çok memnun oldum.
Hadi iyi günler.
Merhaba. Ya ben sizden, arkadaşım da sizden hoşlandı da tanışmak istiyoruz. Mümkün mü acaba?
Ha.
Tamam, teşekkürler.
Merhaba. Seninle kahve içmek istiyorum.
Abi ama o da öyle bir geliyor ki yani affedersin sapık gibi giriyor. Merhaba. Senden çok hoşlandım. Kahve içmek istiyorum.
Niye böyle bir şey söylüyor?
Çünkü hoşlandım. Etkilendim.
Hayır, hayır, benim için.
Peki başka zaman? Numaranı versen falan olur mu?
Sevgilim var.
Şimdi mi sev? <laughs> Tamam, teşekkürler.
Merhaba. Duyuyor musunuz? Numaranı verebilir misin?
Hayır.
Teşekkürler. Merhaba. Instagram'ını verir misin?
Neden?
Seninle tanışmak istiyorum.
Tamam. Vereyim. Hangi fakültedesin?
Siyasal bilgiler.
Al bakalım.
Yazacağım. İyi günler.
Ne oldu? Bağışını görmedim. Bakacağım şimdi.
Merhaba. Bana duyuyor musunuz? Bana telefon numaranı verebilir misin ya?
Veremem, neden?
Çünkü tanışmak istiyorum, etkilendim. Olmaz mı?
Teşekkür ederim ama veremem.
Tamam peki o zaman. Teşekkürler. Merhaba. Sana kahve ısmarlamak isterim.
Teşekkür ederim. Neden?
Çünkü senden etkilendim ve sana kahve ısmarlamak istiyorum.
Teşekkür ederim ama şu an hiç o halim yok ya, görüyorsun.
Ne, ne oldu sana harbiden, ben anlamadım, özür dilerim ya. Hiç anlayamadım biliyor musun? <laughs>
Ha, ağlıyormuş kız.
Ne oldu, ayrılık falan mı?
Yok, hayır.
Başka bir şey yani.
Genel moral bozukluğu
Tamam, özür dilerim ya, tam öyle bir zamanda.
önemli değil.
Tamam.
Numaranı alma şansın var mı?
<laughs> Hala zorluyor.
Belki Instagram. Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz.
Merhaba. Numaranı verir misin?
Hayır.
Tamam, teşekkürler. Merhaba. Ya ben sizden, arkadaşım da sizden hoşlandı da tanışmak istiyoruz. Mümkün mü acaba?
Kim? Ne?
Ben sizden, o da sizden hoşlandı.
Ben de sizden.
Peki siz mi ondan yoksa? Ha, ikiniz de mi istemiyorsunuz?
Gerek duymadım.
Tamam, teşekkürler, iyi günler.
Bunlar çok doğal tepkiler bu arada yani doğal.
Merhaba. Ya uzaktan gördüm de sen de bizi izliyordun herhalde. Videoya bir abone olup like atarsan çok mutlu oluruz. Tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biraz şaşırdım hani saçma geldi.
Evet, biraz, biraz garip. Estağfurullah ama gerçekten çok iyi niyetli ve doğal birisin. Çok teşekkür ederim.
Ee, Tedirgin olun o yüzden.
Tedirgin oluyorum.
Ha dur.
Hayır yok.
Yok mu?
Dur.
Evet.
Onda tedirginlik var.
Gerçekten sevgilin var mı? Doğru söyle artık beni.
Hayır yok.
Yok mu? Sevgilim var diyerek şey yaptım. Ee, tedirgin olun o yüzden sevgilim var diyerek savuşturdum.
Tedirgin oluyorum. E, mecburen ama bir noktada erkekler kadınlardan daha çok erkeklere saygı duyuyor çünkü.
Tamam.
Senin tepkin normaldi yani aslında çok garip bir şey yoktu.
Olması gereken.
Şurada çekiyorum.
Biz bir sosyal deney yapıyoruz da. <laughs> Kabul etme gibi bir zorunluluk yok zaten. Zaten onu ölçüyoruz. Bir sosyal deney. Bakalım kabul ediyorlar mı etmiyorlar mı direkt sorunca. Sen de etmedin ama güzel bir tepki verdin. Çok anlayışla karşıladın.
Ya aslında şaşırmadım çünkü bu devirde olabilecek tarzda şeyler ama erkek arkadaşım olduğu için zaten geldim direkt merhaba dedim, direkt şey dedi, numaranızı alayım mı?
Öyle mi?
Ne oluyor?
Etmedi.
Yani bilmiyorum, arkadaş edinmeye açık bir insan olduğum için rahatsız edici gelmedi.
Hmm. Rahatsız, rahatsız olmadın değil mi?
Ya canını yerim be senin ya.
Direkt kabul et. Anladım.
Düşünmedim yani, normal kaldım öyle.
Şuradaydı bak aynen. Yerde çekiyor ya. <laughs> Sevgilin olduğunu ben inanmıyorum aslında.
Ya vardı da bitmişti öyle bir şey.
Şey deniyoruz yani bakalım bitmişti. Bir kullanayım dedim herhalde. Değil mi?
Şaşırdım, beklemiyordum.
Birdenbire durakta.
Tamam oğlum şimdi işte Instagram iste. <laughs> Bunu da kurgu olarak kullan. Aslında sosyal deney dedik. Erkek arkadaşın yok olduğunu biliyoruz. Bunu savuşturmak için kullandı biliyorum. <laughs> Evet o yüzden yaptım. Ben de bir anda çok gerildim falan. Instagram'ını versene bu arada deyip B planı.
<clears throat>
Yok, genelde derim. Yani sıkıntı olmaz yani insanlara tanışmak derim ama başka insanlarla tanışacak
Şimdi neden demedin?
Ya normalde bunu şöyle algılanması lazım. Yani tabii ki de bunu sorma stili ve şartları vardır. Kabul ediyorum ama e, ya arkadaş olabilmek ya da tanışmak bu kadar zor olmamalı normalde, değil mi? Ya arkadaş olabilirsin birini görüp ama şimdi bir anda uzaktan görüp de merhaba senden hoşlandım bana telefonunu ver dediğin zaman insanların gerilmesi çok normal bu arada yani. Bin bir türlü insan var oğlum, yanındaki arkadaşını tanıyamıyorsun bir noktada. Sokakta gördüğün adama ya bu kadın erkek fark etmez bu arada. Kadın da gelip öyle dese aynı gerginliği yaşaman lazım. Ne planlar ne oyunlar ne şeyler dönüyor oğlum. Ya ben bu tepkileri çok anormal karşılamıyorum yani. Hani merhaba senden hoşlandım telefonunu verir misin? E tamam vereyim o zaman demez kimse yani. Evet, dürüstçe teklif edince başarı yüzde yirmi ikiymiş zaten. Böyle planlı programlı yapınca güya seksene çıkmış.